One Piece'in yeni bölümü 1139. bölüm spoilerlarıyla resmen ortalığı karıştırdı. Roger'ın efsanevi adamlarından biri Scopper Gaban sonunda ortaya çıktı. Elbaf'ta yaşananlar, gizli hazine odası ve Luffy ile olan sürpriz olaylar. Hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce video like atmayı, abone olmayı, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Evet dostlar, One Piece'in 1139. bölümünde bomba gibi olaylar var. İlk olarak bölüm başlığı daha iyi ve kapak hikayesinde Who's Who'nun Page One ve Ulti'yi öldürmek üzere olduğu bir sahne yer alıyor. Ama asıl olaylar Elbaf'ta geçiyor. Luffy, Zoro, Nami ve Rod Elbaf Kalesi'nde ilerlerken gizemli biriyle karşılaşıyorlar. Kim ki bu diye bakacak olursak işte burada resmen bir olay oluyor. Bu kişi Roger'ın sol kolu olarak bilinen Scopper Gaban. Ama kendisine Yasan dedirtiyor. Bu da çok farklı bir şey. Neyse, bakacağız onun da sebebine. Şimdi yıllardır Roger'ın tayfasında 3. büyük figür olarak gösterilen bu Scopper Gaban'ın ne yaptığı çok merak ediliyordu. Neredeydi, işte serinin sonunda mı karşımıza çıkacaktı vesaire. Demek ki serinin sonu yaklaşıyor arkadaşlar. Meğer adam Elbaf'ta yaşıyormuş ve burada Ripley adında bir devle evlenmiş. Hatta colon bunların çocuğuymuş. Adam burada sevgi bakanı olarak tanınıyor. Evet, yanlış duymadınız. Koskocaman Scopper Gaban Elbaf'ta sevgi ve varış işlerine bakıyor. Ama durun, daha bitmedi. Scopper Gaban Elbaf Kalesi'nde gizli bir hazine odası açıyor ve burada Prens Loki'nin zincirlerinden kurtulmasını sağlayacak anahtarları buluyor. Ancak Luffy'ye bu anahtarları hemen vermiyor. Eğer ki bu anahtarları istiyorsan önce benimle dövüşmelisin diyor. İşte olay burada kopuyor. Aslında benim sormak istediğim şey şu. Abi Luffy zaten 5. vitesi açtı. Nika oldu, ortaya çıktı. Yeterince zaten bir power up var. Scopper Gaban'la kapışması Luffy artık herhangi bir şey katmaz diye düşünüyorum. Belki Haki hakkında bir şeyler öğrenebilir ki Roger'da vardır, Rayleigh'de vardır. Scopper Gaban'da da muhakkak bir Haki'nin ekstra bir özelliği, bir gücü vardır. Bunu öğrenebilir. Ama bence düşündüğüm, bana soracak olursanız da öyle anlatmam daha mantıklı olur. Bence Zoro ile beraber kapışacak Scopper Gaban eğer ki bir savaş olursa. Ama Luffy vs Scopper Gaban savaşı geliyor olabilir. Bilmiyorum. Roger'ın eski tayfasının gücünü görebilecek miyiz? Luffy'nin gücü bu eski efsanenin karşısında nasıl olacak? Ve en önemlisi Scopper Gaban'ın geçmişi hakkında daha fazla bir bilgi öğrenebilecek miyiz? Ben bu bölümü aşırı heyecanlı buldum diyemem ama <laughs> önümüzdeki haftada lanet olsun bölüm yok. Bir ara daha var biliyorsunuz. Böyle heyecandan çıldırıyoruz artık ne olacak diye. Ama neyse, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Luffy vs Scopper Gaban dövüşü gerçekten yaşanır mı? Ya da Luffy değil de Zoro vs Scopper Gaban olabilir mi? Yoksa bu sadece bir test mi? Yorumlarda yazın, tartışalım. Bu tür videoların devamını görmek istiyorsanız eğer ki kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Muhakkak muhakkak yorumlarda da buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bye.